Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Şuraya baksana. Domdom reislerden biri.
Arkadaşlar
Evet benim. Evet benim.
beni az önce
İşimi dedi. Hadi at da bir daha at. Abi çok saçma ama ya oyun.
attı. Antrenman yapıyoruz biz.
Sorun da orada zaten ya.
Öldüm.
Adama bir kafa attım. Kafa attım diyorum. Kaya attım.
Evet. Başlıyoruz şu an.
Başladık şu an.
Ölmedim lan bu sefer.
Anam.
Gel lan buraya.
Benim de yakından vuram. Nasıl vuruyoruz lan?
Sol tıkla vuruyorum ben. Lan bırak lan o taşı.
Kovaldıkça kaçan. Oha. Ateş böceği misin? Ne oldu lan? Arkadaşlar. Yani.
Gel buraya. Aa.
Lan. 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 Abi koşamıyoruz da bu ne ya?
Taktuk. Acayip komik lan.
Zıplamıyor da.
Şişko adamlar koş. Kel şişko. Aa. Aa.
Ya abi dur dedim ya.
Kanka yok.
Aa, vatan haini.
Haini! Hain! Vatan haini! Hain! Oğlum tipe bak, şunun tipe bakın. Allah aşkına. <laughs>
Bak. Ve ben kazandım arkadaşlar.
Bak işte terbiyesiz. Daha bir daha.
Aa, hadi bak. Hadi bak.
Aa.
Geldim. Harita değişikliği yapabiliyor muyuz? Bak.
Gel buraya. Neredesin sen?
Hayda bre güm.
Oh.
Ya abi ya. Oyun nasıl bir oyun ya? Ha. Anana. Var ya ben hiçbir şey yapmadım. Bak gelip bana çarptı öldü.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Bak gel bir elindeki taşı at kenara.
Hı?
Gel sadece yürüyerek birbirimize bak. Bu şey hiçbir şeye basmıyorsun. Sadece yürüyerek bak.
Çok saçma oğlum.
Hiçbir şeye basmadığında üstüne yürüyor. Sumo güreşçiliği yapıyorlar. Gel. Taşı maşı bırak oğlum gel ilkel yollarla lan, ilkel yollarla lan. <laughs> Tersine Barış.
Dur lan.
Gel buraya. Ha.
Ben öldüm abi.
Sadece vurmuyor ki.
Oğlum hassasiyet berbat ya bu ne? Lan öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Ya ikimiz aynı adamız.
Hiçbir şey Heh.
Bak ben öldüm yine. Aa kafayı yiyeceğim.
Abi, ben sumo güreşçisi olmak için doğmuş olabilir miyim? Bence sumo güreşçisi olmak için doğmamış.
Abi. Hayır. Abi hiçbir şey olmuyor, kafayı yiyeceğim.
Aa.
Bu nasıl bir iş ya?
Aa. Bam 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 bam. Oha. Abi ne abi? Sabahtan beri 5 kere bayılttım ondan sonra.
Aa, taş fırlatıyor lan bana. Gel ulan buraya.
Taş yok mu? Taş yok mu? Oğlum taş yok hani. Aha buldum.
Ama lan. Hayır. Hayır, taşı bırak, taşı bırak.
Gel buraya. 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 Ananı avradını yere bıraktım. Ananı avradını. Taş benim.
Git.
Ya yere bırakıyor bak.
Oğlum ben nereye fırlattım taşı? Oh.
He? Bak.
Oha.
Ay aldı ananı avradını kaç. Dur ha burada da var.
Selamünaleyküm.
Oy yanımdan geçti var ya.
<laughs> Oh.
Taş nereye gitti?
Ensesine yapışıyor. Gel buraya. Aa.
Ya al işte abi.
Aa.
Bak taş var.
Aa. İşte bu.
Yok böyle bir şey ya. Var ya. Yok abi yani hile var oyunda. Allah böyle bir şey olamaz yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Eğer böyle oyunların gelmesini daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.